Biliyorsunuz Dünya Kupası'nın başlamasının hemen ardından Ronaldo ve Manu yönetimi karşılıklı anlaşarak yollarını ayırdığını duyurdular. İngiliz basınındaki haberlere bakacak olursak da Ronaldo sözleşme feshedilirken tek bir kuruş bile talep etmemiş. Her ne olursa olsun sonuca bakalım, Ronaldo artık kulübü olmayan serbest bir oyuncu. Dünya Kupası'ndan önce verdiği röportajda Dünya Kupası'nı kazanırsa emekli olacağını söylemişti. Ancak kontratını feshetmesinin ardından yeni bir maceraya atılacağını duyurdu. Bu da demek oluyor ki Ronaldo futbol oynamaya devam edecek. Ayrıca Ronaldo profesyonel futbol kariyeri boyunca ilk defa bonservis bedeli ödenmeden transfer olmuş olacak. Bu ufak tefek bilgileri geçtikten sonra peki Ronaldo'nun yeni durağı, yeni takımı neresi olacak? Bizim merak ettiğimiz şey bu. Bunu elbette hepimiz merak ediyoruz. Eminim Ronaldo da merak ediyordur. Çünkü Dünya Kupası esnasında kulüplerle görüştüğünü sanmıyorum. Ben de bugün bu bahsettiğim merak duygusu içerisinde Ronaldo'nun geleceğini biraz irdelemek için böyle bir video çekiyorum. Cristiano'nun hangi takıma gidebileceğini, hangi takımlardan teklif aldığını ve tabii ki Süper Lig ihtimalini konuşacağız. Videomuza geçmeden önce videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Ancak sizden ufacık bir ricam var. Videolarımızı izleyenlerin %70'e yakın bir kısmı kanalımıza abone değil. Eğer futbol videoları izlemek hoşunuza gidiyorsa birkaç saniyenizi alacak bir işlemle kanalımıza abone olup aramıza katılabilirsiniz. Bu sayede 100.000 abone olmaya çok yaklaştığımız bu günlerde hedefimize ulaşma konusunda bana destek verebilirsiniz. Ayrıca abone olarak da kanalımızda devam eden 100.000 abone özel çekilişimize katılmış oluyorsunuz. Şimdi isterseniz Ronaldo'nun kariyeri nasıl şekilleniyor, gelin birlikte bakalım. Öncelikle hepinizin merak ettiği Süper Lig ihtimalini konuşarak videomuza başlamak istiyorum. Güncel transfer haberlerini konuştuğumuz transfer videolarımı düzenli olarak izleyenler Ronaldo konusunda illaki beni dinlemişlerdir. Ben Ronaldo'nun Süper Lig'e gelme ihtimalini çok çok düşük buluyorum ve hatta imkansız olarak görüyorum. Ama gelin bu Süper Lig konusunu böyle üstünkörü konuşup hemen geçmeyelim. Biraz daha açalım. Biliyorsunuz Ronaldo'nun 30 milyon euroluk bir maaşı var. Daha doğrusu şu anda serbest oyuncu olduğu için bir maaşı yok ama Manu'daki son maaşı 30 milyon euroydu. Eğer Avrupa içinde kalmak istiyorsa gittiği takımda bu paradan daha azını kazanması gerektiği kesin. Çünkü şu anda kimse Ronaldo'ya 30 milyon euroyu veremez. Ama daha azdan kastım nedir? Yani bu adam gittiği takımda 3-5 milyon euroya oynayacak bir oyuncu değil. Zaten eski takımlarından Sporting'in teknik direktörü de Ronaldo'ya paramız yetmez demişti. Bir önceki transfer videomda söylediğim gibi eski takımına yapmadığı indirimi bizim takımlarımıza neden yapsın ki? Ronaldo'nun bizim takımlarımızla hiçbir gönül bağı yok. Takımlarımızın ödeyebileceği fiyatlara inmesi de bu açıdan kulağa komik geliyor. Bir diğer düşünce de Ronaldo'yu ne olursa olsun alalım, zaten maaşını forma satışından, reklamlardan çıkarırız düşüncesi. Hatırlarsanız Galatasaray 2019 yılında aynı düşünceyle Falcao'yu transfer etmişti. Ancak rahmetli başkan Mustafa Cengiz'in de dediği gibi işler hiç beklendiği gibi olmamıştı. Yani 700-800 liralık forma satışlarıyla bir yıldızın maliyetini çıkarmak sandığınız kadar kolay değil. Çünkü bu vermiş olduğunuz paranın hepsi kulübe gitmiyor. Anlaşmalı olan markanın payını, giderleri ve vergileri de düşünmeniz lazım. Maliyet olarak Ronaldo'nun imkansızlığını konuştuğumuza göre kulüplerimizden nasıl açıklamalar yapıldı, gelin bir de ona bakalım. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek Ronaldo konusu sorulduğunda Cristiano Ronaldo planlarımız içinde yok demişti.
Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş ise Cristiano Ronaldo'yu şu anda alamayız dedi. Fenerbahçe camiasından şu an için bir açıklama gelmedi. Ancak eğer sorulacak olursa onlar da aynı açıklamayı yapacaklardır muhtemelen. Şu konuşmalarımla birçok kişinin hevesini kursağında bıraktım belki ama maalesef Ronaldo'nun gelme ihtimali bu yaşındayken bile çok çok az. Şimdi gelelim Ronaldo'nun geleceğine. Hangi takımlardan teklif alıyor, hangi takıma gidebilir bunlara bakalım. Ronaldo'nun birinci hedefinin Avrupa'da kalmak ve yeni bir meydan okumaya atılmak olduğu biliniyor. Zaten bunun için bir bilgiye sahip olmamıza gerek yok. Ronaldo'nun rekabetçi ruhundan dolayı Avrupa'da kalmak isteyeceğini kestirebiliriz. Bu yeni meydan okuma için konuşulan takımlarsa epey fazla. Leva'nın ardından yeni bir santrafor almak isteyen Bayern, Werner ve Lukaku'nun gidişinin ardından aldığı Aubameyang'ın performansından memnun kalmayan Chelsea, Jose Mourinho'nun çalıştırdığı Roma, altyapısından yetiştiği ve çıkış yaptığı eski takımı Sporting Lisbon, Benzema'nın sakatlığının ardından geçici bir santrafor arayan yine eski takımlarından biri olan Real Madrid, Bundesliga'da istediği konumda olmayan ve şampiyonluk hasreti yaşayan Borussia Dortmund, Ronaldo ile ilgilenen takımlardan bazıları. Bu saydığım takımlar dışında Ronaldo geçtiğimiz haftalarda yaptığı meşhur röportajında Messi ile birlikte oynamanın keyifli olacağını söylemişti. Bu yüzden Paris ihtimali de aklınıza gelebilir ama ben Paris'in böyle bir adım atacağını sanmıyorum. Bana göre Cristiano'nun Avrupa'da gidebileceği en olası takımlar bunlar. Bu arada Ronaldo'nun Şampiyonlar Ligi'nde oynama isteğinden dolayı Şampiyonlar Ligi'nden elenen Sporting Lisbon ve UEFA'da yoluna devam eden Roma'nın ihtimali diğerlerine göre daha az. Peki size burada bir sorum var. Kendinizi Ronaldo'nun yerine koymanızı istiyorum. Bu 6 takımın hepsinden transfer teklifi almış olsaydınız hangi yolu tercih ederdiniz? Bu videomuzda size 2 tane sorum olacak. Bu birinci sorumuzdu. Fikirlerinizi kesinlikle yorumlara bekliyorum. Ronaldo için şimdi biraz Avrupa dışına çıkma ihtimalini konuşalım. Ronaldo transferi için en istekli ülkelerden birisi de yıldız futbolcuları transfer etme isteğiyle bildiğimiz Suudi Arabistan. Evet, yanlış duymadınız, direkt Suudi Arabistan istiyor Ronaldo'yu. Hangi takıma giderse gitsin Ronaldo'yu ülkelerine getirmek istiyorlar. Suudi Arabistan Prensi Abdülaziz bin Türki Al Faysal Ronaldo hakkında şöyle söylüyor. Ronaldo'nun bizim ligimizde oynamasını çok isterim ve bunun için her şeyin mümkün olduğunu söyleyebilirim. Eğer buraya gelirse Suudi Arabistan'daki spor ekosistemine büyük katkı sağlayacak ve genç oyunculara ilham verecek. Ronaldo daha önce yaptığı bir açıklamada Orta Doğu'dan bir takıma transfer olmaya sıcak bakmadığını söylemişti. Ancak bu açıklamaları yaklaşık bir yıl önce Manu'da mutluyken yapmıştı. Şu an fikri değişmiş olabilir. Ronaldo'nun kulüpsüz bir durumdayken gelecek teklife ne cevap vereceği ise büyük bir olasılıkla Dünya Kupası'nın ardından netleşecek. Ronaldo'ya Arap ülkelerinden ciddi bir ilgi var. Diğer bir isteyen Arap ülkesi de Dünya Kupası'na ev sahipliği yapan Katar. Hatta Katar Ligi adına direkt takım ismi de verebiliriz. Katar Ligi takımlarından Al Vakrah, Cristiano Ronaldo'ya 3 yıl için 1.2 milyar euro maaş teklifinde bulundu. Yılda 400 milyon euroya tekabül eden bu teklif Ronaldo'yu Katar'a gitmeye ikna edebilir. Öyle ki Ronaldo'nun bu teklifi kabul etmesi durumunda günlük kazancı 1.1 milyon euro olacak. Gerçekten devasa bir teklif. Tabi bu haber gerçek mi değil mi şu an için bilemiyoruz. Ama bu haber Avrupa basınında yazılan bir haber olduğu için videomuzda bahsetmek istedim. Ronaldo'nun Avrupa dışındaki olası taliplerinden biri de son yıllarda adını sık sık duyduğumuz Inter Miami kulübü. David Beckham'ın hissedarlarından ve yöneticilerinden biri olduğu Inter Miami, Beckham sayesinde bu transferde diğer MLS takımlarına karşı daha avantajlı. Zaten Avrupa basınında David Beckham'ın Dünya Kupası'nın ardından Ronaldo ile bir görüşme yapacağı söyleniyor. Şimdi sırada videomuzun ikinci sorusu var. Yine kendinizi Ronaldo'nun yerine koymanızı istiyorum. Avrupa'dan hiç teklif alamasaydınız Avrupa'dan çıkmayı kabul eder miydiniz? Yoksa emekli mi olurdunuz? Eğer Avrupa dışına çıkmayı kabul ediyorsanız da bu üç ülkeden hangisine giderdiniz? İkinci soruma da cevaplarınızı mutlaka bekliyorum. Son olarak benim fikrime gelecek olursak da ben Ronaldo'nun illaki Avrupa'dan teklif alacağını düşünüyorum. Ve en büyük rakibi Messi kulüpler bazında oldukça formda bir sezon geçirirken Avrupa'dan ayrılacağını asla sanmıyorum. Avrupa dışından ne kadar büyük bir teklif gelirse gelsin Şampiyonlar Ligi'nde biraz daha oynayabilme adına Avrupa'da kalacağını düşünüyorum. Benim fikrimle birlikte Ronaldo hakkındaki transfer haberleri videomuzun sonuna geldik. Ronaldo hakkında son zamanlarda çok fazla haber çıktığı için tek bir videoda toplamak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir videomuz. Bugünlük benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.